Allah'ım ne güzel bir gün bu böyle arkadaşlar. Vallahi mis gibi mini prefabrik evimden kalktım ve cennetimizdeyiz be. Bakın herkes orada mışıl mışıl uyumuş. Şimdi şöyle arkadaşlar ineklerimizi, koyunlarımızı besleyelim.
Alın bakalım canlarım benim.
Acil durum, acil durum, acil durum.
Ne oldu?
Acil.
Emirhan koş koş koş, suyumuz tükeniyor oğlum, koş
Ne oluyor?
Oğlum su.
koş. Gel gel de gel.
Yapma. Suyumuz mu bitiyor? Hayır hayır hayır.
Piramide gel çabuk çabuk.
Piramit.
Oğlum.
Bir dakika, nasıl suyumuz bitiyor? Burada bir sürü suyumuz var.
Lan alarm alarm, gel
Ya gel oğlum kim?
Tamam
gel alarm.
Ya.
tamam tamam tamam. Bir dakika, ne yapacağım ben?
Koş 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 koş. Gir şu piramide, gir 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 gir.
Tamam tamam tamam, bir saniye
Çabuk
Gir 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 gir.
beyler.
çabuk çabuk.
Beyler ne oluyor?
Gir şu bloğun üstüne gel, şu bloğun üstüne gel, şu bloğun.
Oğlum dur, dikkat edin,
Geç
Gel gel oraya.
basınç plakası var.
Gel oraya.
geç geç geç.
Tamam bekle, basınç plakası var.
Tamam tamam, geç geç oraya.
Dikkat dikkat dikkat.
Geç oraya, tamam.
Bak beni yavaşça.
Sen düş.
Dur dur, sakin. Beyler bakıyorum şu anda.
Heh, bak bakayım, bak bakayım.
Bir dakika su.
Al bakayım.
Lan lan ne yaptın?
Hadi görüşürüz.
Yaratıcılık kolyesi taktım. Taktım. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Lan.
Bir dakika, şu anda yaratıcılıktayım. Beyler siz ne yaptınız lan? Aa!
Aa, öldü enayi.
Ölmedi. Hayır beyler beyler kaçın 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 kaçın.
<laughs> Öldü enayi, öldü öldü.
Bir dakika, beni öldüm biliyorlar, ölmedim biliyorlar.
Öldü mü lan, gördün mü?
Öldü biliyorlar herhalde.
Oğlum gördüm lan, gördüm.
Bir dakika.
Can uçuyordu, ölüyordu.
İyi o zaman gidelim hadi.
Oğlum.
Yes be, kurtulduk oğlum.
Oğlum ya.
Kurtulduk, kurtulduk.
Arkadaşlar şu hainlerin yaptığına bakar mısınız? Allah'tan yaratıcılık kolyesini gördüm son anda ve taktım. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Bakın ok attılar basınç plakasına ve TNT'leri patlattılar. Suikast yaptılar bana resmen. Ulan ulan Allah'ın belaları. Ulan vallahi onlara güvenmiştim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, şöyle bir görünmezlik pelerinimi takıp takıp yanlarına gideceğim. Neye uğradığımı şaşırdım. Allah'ın belaları sizi. Bak bak bak.
Beyler akşama ziyafet var. Emirhan'ın ineklerini keseceğiz.
Amaçları benim ineklerimi, koyunlarımı yemek arkadaşlar.
Yes.
Lan sizin balıklarınız var lan. Ben sizin balıklarınızı...
Göz yumdum mu lan?
Arkadaşlar ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum bunlara. Vallahi hiç merak etmeyin. Şimdi ben bu piramidi gizli bir su parkına dönüştüreceğim. Ve bakın çölün ortasında su yok arkadaşlar. Sadece burada var. O yüzden buradaki su kaynaklarını da bitireceğim arkadaşlar. Yok edeceğim.
Oğlum kolyemiz de var. Neyse bir şey olmaz.
Ve arkadaşlar burası susuz kalacak, kurak kurak olacak burası. Kuraklık alana dönüşecek ve bizim yerde sulak bir alan olacak arkadaşlar.
Beyler izleyin.
Biz de buradaki su aygırı olacağız.
Ha. Dur bir tane kalsın kalsın kalsın
Şöleni izleyin, şöleni.
Canım koyunlarımı,
kalsın.
Lan
Yemeğimiz yok.
ineklerimi nasıl öldürdüler?
bebekler kalsın.
Allah'ın belaları, bekleyin lan siz. Vallahi arkadaşlar bunlar bana büyük bir ihanet yaptılar ve bunun bedelini misliyle ödeyecekler. Ayrıca arkadaşlar müjdemi isterim. Siz bu videoyu izlerken Emirhan Çetin kanalında tanıtım klibi yayında olacak. O yüzden hemen açıklamadaki linkten tanıtım klibine ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tanıtım oldu ve beni ilk defa öyle göreceksiniz. O yüzden hemen gidip o videoyu izleyin. Sonunda başlıyoruz ve işte budur. Şimdi arkadaşlar buraya güzel bir kapı koyalım. Bakın bunlar beni öldü biliyor arkadaşlar. Görmezlikten de çıktım. Şimdi güzel kaliteli güçlü bir kapı koyacağım arkadaşlar. Hangi kapıdan koyabiliriz? Oha da bakın şu metal kapıdan koyabiliriz. Bakın hem dışarıdan da ne olduğu belli olmuyor. Şimdi buraya hiçbir şekilde giremezler artık. Ve buraları artık açabiliriz arkadaşlar. Var ya inanılmaz güzel bir su parkı yapacağım buraya. Ulan siz kendiniz kaşındınız valla.
Şimdi arkadaşlar o kadar güzel bir su parkı yapacağım ki böyle hayran olacaklar ve sadece beni izleyebilecekler. Çünkü başka yapacakları bir şey olmayacak arkadaşlar. Onları var ya dünyanın en pişman insanı edeceğim. Ulan siz kimsiniz lan? Ben mis gibi burada koyunlarımı, ineklerimi besliyorum. Adamlar geldi beni öldürdüler ya resmen, ama ben ölür müyüm? Ölmem arkadaşlar.
Vallahi CTN ölmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, alanımız hazır, görmüş olduğunuz gibi burayı düzleştirdik. Oğlum buradan yukarıya bile çıkabiliyoruz, çok iyi be. Bakın buraya da aslında tünel yapabiliriz. Buraya da bir tane su parkı yapabiliriz, çok güzel. Hatta buradan arkadaşlar kayalım be, işte bu. Vallahi inanılmaz güzel oluyor gerçekten su parkımız. Burada var ya mükemmel su kaydırakları olacak. Eğlencenin dibine vuracağız ya bu çölün ortasında. Şimdi buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Geldik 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 ve burada bizi artık bir kaydıraklar beklesin arkadaşlar. Var ya o kadar güzel olacak ki oğlum ben size gününüzü gösteririm vallahi ya. Siz kimsiniz lan? Adamlar resmen beni hiçe saydı ya. Hiç uğruna öldürdüler beni. Ama ben ölmem arkadaşlar. Evet çok güzel. Baya heyecanlandım ama neyse. Şimdi buraya artık bir suyumuzu koyalım arkadaşlar. Bir güzel şöyle su kovalarımızı koyuyoruz. Oh, burası bizim ilk havuzumuz olacak. Şimdi havuz dediğin arkadaşlar tabii ki de kuarstan olur. Hani o yüzden hemen kuars bloklarımızı alıyoruz bir güzel. Oy, oyma kuars bloğu hem de. Of of of. Bu nedir ya? Vallahi bu bloğun güzelliği şaka mı arkadaşlar? Mis gibi blok. Şimdi şöyle hemen kuars taşlarımızı yapıyoruz, hem de oyma kuars taşları.
Ya sanat ister, sanat işçiliği kardeşim.
Şöyle her tarafa ekliyoruz bir güzel ve tamamdır arkadaşlar. İlk havuzumuz hazır. Şimdi buradan da kaydıraktan arkadaşlar şuraya atlayacağız. Buraya gideceğiz. Evet çok güzel. Şimdi hemen burayı da bir kuars yapalım. Burayı da düzgün kuars bloğundan yapalım hadi. Evet arkadaşlar bakın burayı da kuars yaptık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi artık şuraya da şöyle cam bir forma eklemek istiyorum arkadaşlar. Ve buraları falan da şöyle kapatalım. Buradan böyle izleyelim arkadaşlar düşeni. Ve tamam, burayı da kapattık görmüş olduğunuz gibi. Artık suyumuzu koymaya başlayabiliriz. Şimdi buraya tabelamızı koyuyoruz arkadaşlar. Yerleştirdik tabelamızı ve buradan suyumuzu akıttık görmüş olduğunuz gibi. Tamam, şimdi buradan böyle geliyoruz arkadaşlar. Evet, asıl olay burada başlıyor bakın. Buradan böyle geleceğiz geleceğiz. Oo, ne kadar güzel bir kaydırak ve bir anda düşecekler buradan.
Ve tabii ki de ölmeyecekler arkadaşlar. Hani
Öldürmeyeceğiz. Öldürmeyeceğiz ama birazcık korkutacağız buraya geleni. Buraya gelen maalesef korkacak yani kardeşim, yapacak bir şey yok yani. Şimdi o zaman korkutmak için şöyle arkadaşlar buralara şöyle su koyalım dört bir yana. Ve tamam, buradan şöylemesine atlasınlar. Ve daha sonra arkadaşlar buradan da
çıksınlar ya, aynen. Bakın buradan çıkış olsun şöyle.
bu da ilk kaydırağımız arkadaşlar. Hani siz düşünün gerisini. Ya feci şeyler yapacağız buraya, hiç merak etmeyin. Şimdi buradan böyle gelecekler arkadaşlar. Misler gibi geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Böyle lay lay lom ne kadar eğlenceli falan derken kendilerini bir anda böyle bir savaş arenasında bulacaklar arkadaşlar. Ve ne uğradıklarını şaşıracaklar. Şimdi lan böcek var. Ay, böcek yürü git. Vallahi böcek geldi ya resmen arkadaşlar.
Su parkımıza. Hatta savaş arenasını boş verin arkadaşlar. Vallahi savaş arenasını şimdi yapmayalım. Onu başka bir yerde yaparız. Şimdi buradan da o zaman yukarıya çıkarsınlar arkadaşlar. Çıksınlar geri. O yüzden şuradan hemen blokları yine kuvars yapıyoruz. Tamam. Şimdi buraya ruh kumu koyacağız ve çok güzel bir asansör mekanizması ekleyeceğiz buraya. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı full açacağız. Hadi bakalım. Ta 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 ta. Ve aha da geldik. Bakın buradan da çıkışımızı sağlayacağız arkadaşlar. İşte bu kadar basit be. Evet arkadaşlar, asansör sistemimiz hazır. Hemen şuradan alttan size göstermek istiyorum. Bakın buradan böyle geliyoruz ve buradan löp diye bizi çıkartıyor arkadaşlar sistem. Tamam, ilk kaydırağımız hazır. Burada havuzumuz da var misler gibi. Şimdi burada arkadaşlar soru cevap yapalım. Evet, burada köpek balıklarıyla dolu havuz olacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Ve soruyu yanlış bilirlerse onları maalesef bu havuza atacağız arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle kocaman bir havuz yapıyoruz. Hatta burayı camlarla da kapatalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü burası yani öyle basit bir havuz olmayacak. Birazcık tehlikeli bir havuz olacak. Şimdi buraları falan da kapatıyoruz. İşte budur. Ve tamamdır ya, her tarafı kapattık arkadaşlar. Burası gayet yeterli oldu. Şimdi şöyle birazcık açacağız burayı ve buraya da köpek balıklarını koyacağız. Belki de arkadaşlar timsah falan da koyabiliriz yani. Bence daha güzel olabilir yani. Şimdi şuraya da arkadaşlar hemen kum taşı yapıyoruz. İşte budur. Ve burayı bir açalım arkadaşlar. Vallahi buradan atacağız yani. Yapacak bir şey yok. Buradan kurtuluşumuz da yok arkadaşlar. Vallahi bir şey diyeyim, burası feci heyecanlı olacak arkadaşlar. Yani demedi demeyin. Burada o kadar eğleneceğiz ki göreceksiniz zaten. Şimdi buraları bir açalım başta. Şöyle açık bir alanımız olsun ya. Bir rahat rahat bir çalışabilelim burada. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, buradaki alanımız hazır. Bakın şöyle bir tema verdim buraya. Şimdi şurayı da bir kapattık. Çok güzel. Şimdi şuradan girişimiz olsun arkadaşlar buradaki mekanımıza ve buradaki mekana da tam olarak buradan girebiliriz. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın şöyle hemen bir tünel açacağız buraya ve bu tünel yardımıyla arkadaşlar soru cevap alanımıza geçiş yapabileceğiz. Şimdi hemen merdivenlerimizi alıyoruz buradan ve şöyle merdivenlerimizi koymaya başlıyoruz. Tamamdır, süper. Ve evet, şimdi şurayı da şöyle yap arkadaşlar. Bakın biz burada kalacağız ve buraya birisi geçecek, tamam mı arkadaşlar? Buraya geçen ayvayı yedi cidden. Şöyle hemen tuzak kapılarımızı alıyoruz ve buralara koyduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi soru soracağımız arkadaşımız buradan böyle gelecek arkadaşlar. Burada bekleyecek. Daha sonra biz buraları kıracağız ve soruyu doğru cevap verirlerse onları kurtaracağız arkadaşlar. Tekrardan böyle bir basamak ekleyeceğiz. Ama eğer yanlış cevap verirlerse işte o zaman burayı açacağız arkadaşlar ve löps diye köpek balıklarının olduğu havuza düşecekler. Şimdi hemen köpek balıklarını ekliyoruz. Oy oy oy, burada arkadaşlar kaplan köpek balıkları var lan. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle kaplan köpek balıklarımızdan ekliyoruz. Evet, aslansın kaplansın yaparsın abim. Tamam, vallahi gayet yeterli bence burası.
Baksanıza arkadaşlar, burada böyle düştüğünüzü düşünsenize.
Aa, çok kötü.
Şimdi bir bakalım arkadaşlar, şu anda kolyemi çıkarttım. Bakalım ne kadar dost canlısılar bu köpek balıkları ve aha da gittim. Allah, of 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 of, vallahi feci saldırıyorlar. Çok feci saldırıyorlar hem de. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Neyse, kolyeyi bir geri takalım. Evet vallahi arkadaşlar, ben öğreneceğimi öğrendim. Alacağımı da aldım. Yani kusura bakmayın ama bunlar çok güçlüymüş ya. Tamam, burası da hazır arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi başka ne ekleyelim arkadaşlar? Bakın burada bir kaydırağımız var. Burada havuzumuz var. Buradan geri çıkışımız var. Lan çıkışı kapattım yanlışlıkla. Tamam, geri çıkışımız bile var. Ve başka bir su parkında olması gereken ne olabilir? Şimdi arkadaşlar buraya bir tane de jacuzzi ve çocuk havuzu ekleyelim. Ama bu çocuk havuzunda arkadaşlar suyu birazcık pis olacak, çişli olacak. Çünkü çocuklar genelde arkadaşlar suya hep çiş yapar. Evet, ve küçükken ben de yapıyordum yani şimdi. Şimdi bunları yapmadan önce bir şunların bir yanına gidelim arkadaşlar. Hemen bir pelerinimizi alalım ve bakalım ne yapıyorlarmış. Bak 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 bak. Ulan ulan bak, suda takılıyorlar misler gibi. Ulan şimdi hemen bir sünger alıyoruz arkadaşlar. Bakalım suyunuzun yarısı gidince ne hissedeceksiniz bir anda?
Lan ne?
Lan su çekiliyor. Lan.
Evet.
Lan kim içiyor lan?
Balıklar
Adem
Suların yarısı
ölecek.
pive siz içtiniz lan.
gitti. Evet arkadaşlar bakın
Hayır.
Oğlum bu da içiliyor.
su değirmenleri de gitti. Enerji kaynakları bitti şu anda.
Hayır.
Lan çalış.
Bakalım ne yapacaklar. Şu anlık bu kadar.
Ahmet her şey senin yüzünden.
Pive sen mi içtin?
Bak bak bak, hemen arkadaşlar başladılar.
Lan ben içmedim.
Bir dakika, şu suları ben bir geri koymak istiyorum.
Oğlum.
Bakalım sular geri gelince eski düzenlerinden devam edecekler
Aa geliyor.
Aha.
mi?
Oh
Pive tükürüyor mu?
Aa.
be.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Aa demek ki kumlar çekmiş.
Oh. Oh.
Ha, oha balık.
He.
He.
Balık.
He.
Evet bakın şu anda eski düzeni getirdim.
Oh.
Ulan siz takılın bakalım.
Mis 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 mis.
Birazdan arkadaşlar devasa bir kuraklık getireceğim oraya. Tamam şimdi burası nereye çıkıyor? Oy oğlum, burası da farklı bir yere çıkıyor. Bir dakika. Buradan da aslında arkadaşlar şuradaki havuza böyle zıplama ekleyebiliriz. Aynen öyle arkadaşlar, bakın. Buradan da şöyle löps diye buradaki havuza gidelim. Burada da jacuzzi'miz olsun arkadaşlar. Oo şöyle jacuzzi'mizi ekliyoruz. Vallahi misler gibi be. Oh. Fakir tatili ve su kovamızı ekledik arkadaşlar. Bakın jacuzzi'miz hazır. Köpür köpür oldu görmüş olduğunuz gibi. Buradan böyle misler gibi, oh sıcacık valla. Şimdi buraya da şöyle hemen tünel açıyoruz. Valla ben daha ne yapayım arkadaşlar, çok devasa bir su parkı yaptık resmen ve piramit temalı oldu. Yani bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Tamam çok güzel. Buradan böyle jacuzziye atlayabiliyoruz. Süper. Şimdi son olarak bir de çocuk havuzu eklemek istiyorum. Onu da buraya ekleyelim arkadaşlar. Ve hep çiş olsun içi. Evet yanlış duymadınız. Şimdi hatta şöyle asit almak istiyorum. Asit varsa tabi. Ve bakalım bakalım. Allah belanı buldum arkadaşlar. Vallahi çişimizi bulduk. Çok güzel. Şimdi buraya arkadaşlar tabela yazacağım ve tabelada ne yazacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şifalı su yazacak. Evet yanlış duymadınız. İnsanlar şifalı su diye buraya girecek. Aslında bu çiş olacak. Evet çok güzel. Harika. Şimdi şifalı termal su her şeye iyi gelir yazalım. Tamam şöyle yazdık. Şuraya da bırakalım. Tamam çok güzel. <laughs> Lan alın size şifalı su. Vallahi arkadaşlar şifalı su diye Ya, yutturduk buraya. Şimdi şuraya biraz da arkadaşlar bir dekorasyon ekleyelim. Şöyle mesela çocuk havuzu olduğu için buraya arkadaşlar yanına da şöyle ufak bir havuz ekleyelim. Ondan sonra buraya kaydırak ekleyelim. Tamam, bakın bu kaydıraktan şöyle falan atlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Şuradan tırmanalım hatta kaydırağa, bir dakika. Şöyle geldik, buradan da löps diye kayabiliyoruz. Süper. Vallahi arkadaşlar bence su parkımız hazır, harika oldu. Şimdi sadece geriye bir şey kalıyor, o da Pive'yi, Adem'i ve Ahmet'i böyle şeyleri yaptığına pişman etmek. Oğlum siz şimdi bittiniz lan vallahi.
İşte şimdi arkadaşlar bunların sonu gelmiştir.
Bakın buradan mis gibi de atlayabiliyoruz, harika. Buradan şöyle eğlenebiliyoruz. Ulan siz kimsiniz lan? Ben şimdi bunlara bir kuraklık getireyim de arkadaşlar, o zaman görsünler günlerini. Bakalım su olmayınca nasıl bir hayatları olacak. Hadi bakalım. Şimdi şöyle inek olarak gideceğim arkadaşlar yanlarına. Evet bakın şu anda ineğe dönüştüm. Ve hadi bakalım şimdi şöyle gidiyoruz.
Al sen, al sen. Ana inek, inek bak gel gel gel, burada buğday
Aa,
İnek gel bakayım, gel
var.
gel gel gel.
Beyler bir tane
gel gel gel.
Bak bak bak.
ineğimiz vardı, çiftleştiririz bunu.
Şimdi arkadaşlar ben
Gel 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 gel.
Çok susamış bir ineğim ve buradan birazcık su içeceğim.
Gel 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 gel. Gel inek, içme su
şimdi şöyle süngerimizi
İnek gel
içme
alalım.
inek.
inek.
Oh,
Ah ah ne yaptı?
İçme.
oh, afiyet olsun.
Lan.
Bir
Allah
Oh,
beyler
belanı.
oh,
Lan inek.
Allah belanı
oh, oh, oh.
öldür, dalın.
inek.
Dalın.
Lan böyle inek mi olur lan?
Aldım.
Ve evet
Beyler balıkları
Beyler beyler şunları
arkadaşlar tüm suyu içtim.
kesin.
Kaç
Balıkları öldürün.
balıkları öldürün.
kaç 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 kaç. Evet şimdi arkadaşlar hemen görünmezliğe geçiyoruz, tamamdır.
Balıkları öldürün.
Şu anda görünmezlikteyiz. Bakalım neler
Oğlum
Nerede lan o?
olacak.
nerede o inek?
Yiyeceğim ben onu, yiyeceğim. Nerede o?
Vallahi arkadaşlar su gitti, suyun hepsi gitti.
Nerede bu? Oğlum suyumuz
Şimdi
Ya hepsi öldü.
bitti lan.
bakalım susuz ne yaşayacaklar. Allah ne olmuş lan buraya arkadaşlar.
Allah belanı inek! İnek!
Kuraklık başladı. Oğlum.
İnek!
Ben ölümsüzüm oğlum.
İnek!
Bana vuramazsınız lan.
Oğlum. Vur vur.
Ölmüyor.
Bak bak bak, inekleri de öldürüyorlar.
Emirhan sen ölmedin mi?
Ne oluyor oğlum?
Ölmedin mi sen?
Dur sakin.
Sen mi kuruttun?
Sakin.
Ölüm.
Sakin ol.
Sen mi kuruttun?
Ölümlü değilim oğlum.
Bana vuramazsınız oğlum, Adem'i öldürdün, ne yapıyorsun?
Adam burada kırdıya
Beyler yaratıcılık modundayım. Bak enayiler, siz beni attınız ya o piramide.
kolyeyi çalın. Kolyeyi çalın Allah.
Lan bu kolyeyi sen nasıl çıkartacaksın?
Çık çık çık.
Bak vallahi bak,
Aa, bir dakika sana vurunca şey
Adem.
dediklerimi layıkıyla yaparsanız sizin suyunuzu geri getiririm.
oluyor.
Bak bak.
Oo!
Bu,
Bak dur.
Ay
oğlum
Oğlum bu
ay.
uy, bu nasıl bir su ya?
kirli şu an. Bu kirli kirli
Ay.
İğrenç.
şu anda.
Çünkü sizin toprağınız bir kere kirlenmiş. Ben size toprağınızı bile temizlerim. Ama benim dediklerimi yapmanız lazım. Şimdi ip gibi bir sıraya dizilin. Bak ip gibi, ip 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 ip.
Tamam.
Şöyle Ademciğim sen de şuraya gel. Hemen.
Evet çıksana.
Lan
Oho, siz dediklerimi yerine getirmiyorsunuz be.
tamam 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 gel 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 gel.
Hadi tamam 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 gel gel.
Şimdi rahat hazır ol. Evet rahat hazır ol hangisi bilmiyorum. Kafanıza göre rahat hazır ol. Hazır ol, zıpla zıpla, eğil kalk falan. Şimdi tüm eşyalarınızı atın bana. Hatta buradaki cactüsü atın.
Ya atmasak.
Dur oğlum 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 oğlum, neyse bana atın. Bana. At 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 at.
Al çöplerimi.
At oğlum, fark etmez. Bak her şeyi ver, her şeyi her şeyi her şeyi. Şimdi takip edin.
Tamam.
Evet hazırsanız.
Lan bu kapı burada yoktu.
Bu ne lan?
Harbi?
Ve su parkına hoş geldiniz.
Aç.
Oo!
Şöyle geçin beyler.
Oo!
Burada
Çok iyi.
Beyler Bu oğlum bunun tadı ne lan böyle?
Odalı havuz mu? Geliyorum geliyorum.
Oğlum Ahmet bu şifalı su, şifalı su.
Geliyorum dur.
Beyler herkes bir gelsin şifalı suya.
Şifalı su, şifalı
Tamam. Tamam.
Şifalı su,
su.
Şifalı, koş koş.
termal su diyor. Bak bir şey diyor, bir dakika.
Şifalı. Oğlum şifalı bu.
Dur dur.
Gir artık be.
Her şeyi.
Şifalı, şifalı,
Her şey iyi gelir.
Burada ne yazıyor?
hızlı yüzüyor.
Hadi hadi, her şey iyi gelir. Bak girin. Beyler burada
Aa.
Beyler
Dur şurada
eklemleriniz.
için yüzünüzü yıkayın
atlayacağım.
Dur dur.
yüzünüzü.
Hissediyorsunuz değil mi? İyi geliyor bak size bu su.
Evet.
Evet böyle sıcak, bayağı sıcak.
Sıcak. Niye bu kadar sıcak?
Sıcak değil mi? Sıcak beyler. Kusura bakmayın ama siz şu anda...
Sıcak. Tadı.
Sidikte yüzüyorsunuz bildiğin.
Ne?
Lan sidik yeşil.
Vallahi Allah siz belanızı. Dur sakin. Sakin olun. Bak burada yüzün. Burada gelin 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 şöyle.
Atlayacağım.
Oh, oh.
Gel Adem, sen niye yaramaz çocuklar gibi gelin.
Atlıyorum beyler Allah.
Ve buradan da beyler. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika Ahmet bir dakika. Evet beyler, aşağıda görmüş olduğunuz köpek balıklar var. Adem sen seçilmiş kişisin.
Ne yaptı?
Şimdi sana sorular soracağım. Ve bu soruları yanlış bilirsen maalesef köpek balıklarına gidiyorsun.
Sor.
Hızlı cevap veriyorsun. Evet, EmirhanCTN kaç abone şu anda?
Peki. Şu an 2 milyon hayır 2 milyon 560 bin.
100.000. 100.000.
EmirhanCTN değil.
Lan EmirhanCTN diyor mal.
Bak EmirhanCTN dedim.
He 102 bin abone, 102 bin abone, 102 bin.
Görüşürüz. Cevabımız 103.000 abone herhalde. Yine bilemedin ve öleceksin.
Al işte.
Evet Adem öldü arkadaşlar. Şimdi sıra Ahmet'te.
Ahmetciğim geliyor sorun, hazır mısın?
Heh. Evet.
Evet, bu soru arkadaşlar çok zor çünkü bunu gerçek oldlar bilir. İlk videomda bir tane at var arkadaşlar ve bu atın adı ne Ahmet?
Bak seni gökdelene yukarı hapsediyorduk.
Kerigar ne oğlum? Tren garın bu, Keribandı. Keriban ve bay bay.
Kerbiga. Aaaa!
Kebrigar ne oğlum ya? Evet Pivecim geç bakalım, geriye sen kaldın.
Bir anlaşma yapsaydık ya.
Ay pardon lan sen de.
Vallahi yanlışlıkla düşürdüm. Vallahi o da gitti arkadaşlar.
Şimdi beyler gelin gelin. Gel gel gel. Gel lan gel. Gel lan gel Ahmet. Beyler şimdi takip edin beni. Gelin bakalım lütfen şöyle buyurun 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 buyurun. Ve kim ilk önden gitmek ister? Pive gitmek ister.
Lan.
Ahmet de gitmek ister.
Pive.
Gidin bakalım. Ve evet buradan gidiyorsunuz.
Nereye düşüyorsun?
Ve beyler gelin gelin. Ve artık sonsuza kadar burada.
Sıkıştınız beyler, geçmiş olsun.
Ah.
Aa.
Aha, enayilerse
Lan.
Vur vurun.
burada vurun lan kendinize. O zaman arkadaşlar bunlar birbirine vurmaya devam etsin. Biz de videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen arkadaşlar yeni tanıtım klibini şuralardan bir yerden tıklayıp izleyebilirsiniz. EmirhanCTN kanalına da hemen şuradan tıklayıp gidebilirsiniz.
Kaçsana.
Evet, kesinlikle izlemeyi unutmayın o klibi. O zaman arkadaşlar ve Cerenimo lan enayilerse çıkış yok lan burada, giriş var çıkış yok.
Çıkart beni buradan. Lan çıkar. Çıkarsana.